Merhaba arkadaşlar. sekizinci videom. Ee, öncelikle hepinize teşekkür ederim. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bin tane aboneye ihtiyacım var. Ee, işte abone olun. Yani benim amacım para kazanmak değil, sadece bin tane abone yapmak. Başka bir şey değil. Sevgili arkadaşlar, bugün e, yine bir videomda size A dörtten bahsetmiştim. Şimdi de A beş diye bir malzeme çıktı. E, A beşte A dördün, e, A dört kağıdının bir tık kalını. Ona da A beş deniliyor. O, onu içeni gördüm. Gözlerimle şahit oldum. Sürekli araştırıyorum, sürekli bakıyorum. Köşe bucak geziyorum. Gördüğüm şuydu arkadaşlar. Ha, bu arada bu çok ucuz bir malzeme. Artık bakkalda satılırmış gibi. Yani bir paket sigara alıyormuşsun gibi alıyor insanlar. Ondan sonra e, çok da rahat temin edebiliyorlar. Herkes satıyor. Nasıl yapıyorlar, nasıl ediyorlar ama çoğu torbacı bunu satıyor. Kendisi içmese de ama bunu satıyor. Arkadaşlar A beş e, e, içeni gördüm. Anlatıyorum hemen size. Bir sigara ucu içti. Sonra renginin bembeyaz olduğunu gördüm. E, banyoya soktular. Kafasını e, yarım saate yakın soğuk suda beklettiler. Çünkü beynim yanıyor, beynim yanıyor dedi. E, bir arkadaşı da vardı. O da o da yine e, hayaller görmeye başladı. İşte ikinci kattan koltuklara sarılıyor. Ben düşeceğim, e, ben e, düşeceğim, beni bana yardım edin diye böyle hayaller görüyorlar. E, diğer kişinin kafasını bir aşağı yukarı yarım saat, belki de daha fazlaydı, soğuk suyun altında beklettiler. Ondan sonra yatırdılar ve bu insan yirmi dört saat boyunca hiç uyanmadı. Bakın arkadaşlar, e, eğer orada suya muya sokmasalardı bu çocuğu, bu çocuk ölecekti. Bu çok tehlikeli. Anne babalar lütfen dikkat edin. Çevrenizde böyle insanlar varsa ihbar edin, ihbar edin, korkmayın. Polisler, e, güvenlik güçleri her şekilde, her şekilde yardımcı oluyor. Her şekilde yardımcı oluyor. Senin benim çocuğum fark etmiyor ki, bu toplumun çocuğu, bir tane çocuğu kurtarmamız demek, yüz tane çocuğu kurtarmamız demektir. Ama bir tane çocuğun uyuşturucu kullanması demek de yüz tane, belki de bin tane çocuğun uyuşturucu kullanmasına sebep olacak demektir. Bunları hiçbir zaman unutmayın bir sefer. <clears throat> Bunlar önemli.
Ee, size ilk videomda bahsettiğim gibi aynı A dördün şeyi, A dört biraz daha sarımtırak oluyor, A beş beyaz oluyor. Neden? O da e, kağıdın biraz kalın olmasından dolayı oluyor. Lütfen dikkat edin. Herkes çoluğunun çocuğunun çantasına, cebine, cüzdanına, suratındaki ifadeye baksın. Tabii insanlar pek de umursamıyor. Çocuk diyor ki yorgunum, başım ağrıyor diyor. Anne babalar pek de umursamıyorlar. Herkes kendi derdine düşmüş. Ama düşmesin. Çocuğunuza vakit ayırın. Çocuğunuzu gözlemleyin. E, erkek olsun, kız olsun gözlemleyin. Sonra kurtuluş hiç yok. Yok yani, yok. Ben çocuğumu tedavi ettiririm, şöyle yaparım, böyle yaparım. Yok, yok. O çevrede, arkadaş çevresi çok önemli. Önce, ilk önce hevesle bir merak ve arkadaş çevresi. İlk önce çocuklarınızın arkadaş çevresi var. Anne ya, bu uyuşturucu kullanıyor ama çok iyi bir insan. Evet, iyi olabilir. Zaten hiç kimse kötü değil. Çok iyi bir insan ama uyuşturucu kullanıyor. Benden uzak, senden uzak dursun oğlum ya da kızım. Bunları söylememiz gerekiyor. E ben de biliyorum o çocuğun iyi bir insan olduğunu. Sen de biliyorsun. Onun da bir annesi var, bir babası var. Belki onlar da kahroluyorlar. Ama benim çocuğumdan uzak dur diyeceksin. Oğlum ya da kızım, benim çocuğumdan lütfen mümkünse uzak dur diyeceksin. Çünkü uyuşturucu kullanıyor. Sonra her uyuşturucu kullanan mutlaka bir gün satıcı oluyor. Çünkü temin etmek zorunda. Şimdiye kadar ben kullanıyorum, ben satmam diyen hiç kimseyi görmedim. altmış beş yaşındayım bakın. Her kullanan mutlaka satıcı oluyor. Hem parası güzeldir hem de keyif veriyor. Aslında onları öldürüyor, zehirliyor, ciğerlerini bitiriyor, e, beyinlerini öldürüyor, sosyal hayatlarını bitiriyor. Bunun farkında değiller. Alacakları bir saat, iki saatlik bir keyifle kendilerini öldürüyorlar. Bonzai, e, ondan sonra Jamaika. Jamaika da çok kötü. Bildiğiniz e, karşınızdaki insan mıdır, robot mudur size cevap veriyor ama e, gözlerine baktığınız zaman sizinle konuşurken hep kafası başka yerlerde. Bunları görüyorum. Çok üzülüyorum arkadaşlar. Gerçekten ciddi anlamda üzülüyorum. Hepsi bizim çocuklarımız. Ne kullanırsa kullansın. Ne yaparsa yapsın. Benim amacım onları tekrar topluma kazandırmak. Anne babaları bilinçlendirmek. Anne babalar kendinize ayıracağı zamanın ee, birazını çocuklarınıza ayırın.
İşte ben çalışıyorum, benim kocam yok, ee, işten güçten zaman bulamıyorum, işte getiriyorum yediği önünde yemediği arkasında. Bu tür konuşmalar hep cevap şeyler alıyorum ben. Tabii ki onlar da bir yerde haklı ama ee, çocuğunu takip etmezsen senin getirdiğin ekmek de bir şeye yaramıyor. Ee, kazandığın para da hiçbir şeye yaramıyor. Zaten sen bu kez de o kazandığın parayı o çocuğuna harcıyorsun. Ya da çocuğun farklı bir madde içiyor, birilerini öldürüyor. Ee, o pislikleri, pisliğin içine girdikten sonra çaresiz kalıyor. Onu içen insan zaten aklı dengesi yerinde olmuyor. Ne bileyim ben ya işte. Ben çok üzülüyorum. Lütfen anne babalar, ablalar, abiler, kardeşler. Mümkün mertebe iyilikle söyleyin, kötülükle söyleyin. Çevrenizdekilerini tehdit edin. Şikayet edin. Bir şekilde, bir şekilde. Anne baba isterse bunların önüne geçilir arkadaşlar. Anneler babalar istemesi lazım. O çocuklara sahip çıkarken bunlarla savaşmaya başladı. Aman bana ne, benim oğlum içmiyor dendiği zaman ya da benim kızım içmiyor dendiği zaman hiç kimse hiçbir şeyin önüne geçemez. Anne, en büyük iş anne babalara düşüyor. Anne babalar isterse bu pisliğin önüne geçilir. Her şeyle savaşıyoruz ya. Lütfen bu uyuşturucuyla da savaşalım. Savaşalım, bitirelim bunu, kökünden kazıyamayız belki ama biraz yüzdesini düşürürüz. Belki yüzde ellilere düşürürüz. Şu andaki gençliğin yüzde sekseni içiyor. He sen nereden biliyorsun demeyin çünkü ben biliyorum. Araştırıyorum, görüyorum. O kadar dürüst ailelerin çocuklarının bunu kullandığını görüyorum. Yani hayatında adam alkol, sigara kullanmamış insanların bu çocuğunun uyuşturucu kullandığını görüyorum. Gidiyorum, geziyorum, parklara bakıyorum, bahçelere bakıyorum, ee, batakhanelere kadar gidip bakıyorum. <clears throat> Her tombalada mutlaka uyuşturucu var. Her meyhanede, gazinoda var. Ben bu arada gazinoları ya da tavernaları ya da müzikalleri ya da müzikli yerleri kötülemiyorum. <clears throat> Ama var. Diskolarda var. Var yani, var. Var. Görüyorum. Yok diyen olsun gelsin karşıma çıksın. Vallahi çıksın, ben çatır çatır ispat ederim desin ki benim mekanımda bu iş yapılmıyor desin.
Ben buradayım ha. Yerim belli, yurdum belli. Uyuşturucuyla Mücadele Spor Kulübü Derneği Başkanıyım. Emniyet Haber Gazetesi'nin Antalya e, bölge temsilcisiyim. Sonra Parçalanmış Aileler Derneğimiz var. Spor salonumuz var. Yani ben buradayım. Antalya Muratpaşa'dayım ben. Buyurun gelin. Bana deyin ki benim mekanımda, benim tombalamda, kumarhanemde uyuşturucu yok deyin. Bana ispat edin bakalım. İspat edemezler. Çünkü onların uyuşturucunun olmadığı yerde bu insanlar para kazanamaz. Arkadaşlar moralim çok bozuk. O yüzden biraz bugün uzattım. Kusura bakmayın. Beni dinlerseniz de teşekkür ederim. Dinlemezseniz de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Çocuklarınıza dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. İyi akşamlar arkadaşlar.